Arkadaşlar, yeni bir Brainrot Education videosu ya da Revelation videosuyla da karşınızdayım. Bu ne lan, nasıl vuruş? Oha! Parçalıyorum lan ben. Bayağı iyi vuruyorum ha burada. Ben tek şıma atarım uçarsınız. Dümdüz ma. <laughs> Ne kadar değil. Hmm. Arkadaşlar bunu öldürürse sonraki farkları geçebiliriz, size söylüyorum ben. Biraz zor da ama öldürürüz. Bakalım neler var da hediye gelecek beş tane on milyon para. Yani. Fazla para birimi değil ya. Ne alaka ya? Şuraya bakalım arkadaşlar ya. Bakın hepsini var. Batabim Parkı, Brainrot şehri, Larila Çölü, Tralalero Okyanusu, Ambalabu Dağı, Çikletero Mania. Ben Çikletero bisikletero olmak istiyorum ya. Oha, bunu hala dövemiyorum. Ama arkadaşlar ben size söyleyeyim. Bak bunu isterseniz bunu ileriye bile geçebilirsiniz. Ben bunu döveceğim arkadaşlar. Oha, ben tekme. Galiba yanlış yere vuruyorum ya tekme. Neden böyle oldu ya? Olsun ya. Sıkıntı yok. Hani bir birisi tutu to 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 sahurla kavga ediyor. Bu ne lan, ne iğrenç tipim var lan. Balerina olmak istemiyorum ya. Umarım bu iyi seviyebilir ya ama. Matlı o. Matlı o ne la? Sonra ne? Nükleer, nükleer çiftliği. Hava uçuyor var lan burada. Tikos var. Din, din, din Yunus ne bileyim ne. Glorbo tepeleri. O adresinizi robot olmak istiyorum ama çok iyi ya. Çok iyi buraya. Oha. Resmi turboyu fazla var. Söyleyeyim yani. Resmi turboyu. Brainrot A B S. Ketupat kepat da var. Karpuz kus ne bileyim öyle bir şeydi galiba. O da var. Bilmiyorum ne var bilmiyorum. Şimdi Bombardino seve.
Aa, ismi Centrality Nükleer Nuclear. Goat Galaxy. <gasps> Oha, tuzlu dört bin var burada. dört bin oha. Lan ben balerina lololo oldum burada. Neden var lan balerina lololo? Dövemedik mi ya? Şu tip bunu atıyor, dövebilmiyor arkadaşlar. Ben bunu daha dövemedim. Bir dakika. Evcil hayvanlar. Hı, Şüpheti sileceğiz. Size tıklayarak. Şüphet değil. Şüphet. İptal. Arkadaşlar şunu, şunu bir çıkar. Şunu tak. Şunu sile basıp şunu sileyim. İğrenç bir çıkması. Buna lan bir dakika. Otu içi, içine girdik lan. Ya dövdüm odaya ya. T Q A canı kaldı artık. Q A mı? Dövmüyorsun ya. Ha. Kaç yanlış Q ya. Döver ya döver. Dövecek arkadaşlar. Eserlerimize bakalım. Şunu sileyim. Silmiyor şunun craft oluyor ben. Yani şuradan hepsini silmişim ya. iki yüz tane var. Neden silmiyorum? O ne? Hayır, güzel. Şuna bak lan. O iyi anlamda. Craft mevzusu var. Ağlayacağım arkadaşlar. Lan Craft mevzusu ben dövmezsem. Ama benim seviyelerimi çaldı. Hayır ya. Craft mevzusu. Allah senin belanı. Şimdi oynamış ya. Aa balerina lolo ya. Rebirth var lan. Atak ya. Ne oluyor şimdi? Ne oluyor la? Olsun ya, orada ağlamaktansa seviyemizi alamadık. Rebirth daha iyidir. Ne diyor? Kristal ciltini. O ne, ne oldu? O troller trollerle başlıyor.
Burr baloni lulilolli.
Vere vere bana bunu mu verdin ya? Lan ne oluyor ya? Ben güçsüz elma keseceğim. Elma. Biliyor musun neden arkadaşlar?
Brr brr patapim.
Ya o... Durun bir dakika.
He, sıkıntı abi. Yani sıkıntı ya, ben liri keseceğim şimdi bakın. Liri lila lila. Elefant o gıdı gıdı gıdı. Uy kesmedi. Zaten pır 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 ne?
Bombombini Gusini.
Ya ben yeni seviyeye geçiyorum ya, sana burada bol şans dilerim arkadaş. Ya hı hı. Rebirth aşırı iyi bir şey olsa da.
Cravellino Cecchi.
Bu ne lan? Ha, kafasını oynuyoruz. Lavakatı satılma. Kesebilir miyiz lan?
Ganganzelli Trulala.
Şuna dövelim.
Racconicuni Watermeloni.
Şunu da kes. Ya bir milyonluklar az oldu ya. İyi bir şey.
Il cacto ippopotamo.
Çernobatım kaktus. Ya şurayı yeni bir yere geçelim. Çıkabiliriz mi kardeşim? Yeni yere de iki dakikayı iki dakika ne lan, on saniye bile çekmiyoruz lan. O mu ne? Burada babam, lan benim babam burada ne iş var lan? Lan benim babamın burada ne iş var? Ben anlamadım ya arkadaşlar, benim babamın burada ne işi var ya? Baba sen de mi buradaydın be? Haberimiz yokmuş. Az kalsın canlı yayınlayacaktım lan babamı. Babamızla işimizi halledelim. Babam
Bom bom bom. Gorrillo. Watermelon Drillo.
olsun tek. Yani bize iyi bir şeyler.
Trulimero Trulicina.
Ha ya. Bir dakika, bizim san sandıkımız da vardı eşyalar. Tototo sahur. Hadi Tototo çıksın. Hadi hadi hadi. Secret o. O, o çıkarsa efsane oldu. Ama arkadaşlar Tototo sahurlar kesin o secret. Vallahi iyi bir şeyler olacak. yüz yirmi beş az oldu ya. İstemiyorum ben. Toto sahurları kesin arkadaşlar. Kaçta biz yirmi iki seviyeyiz ya. Biz gelebiliriz. Orkalero orkala istiyorum. Orkalero orkalero. Yani seviyenize yeniden ulaşıp daha hızlı kasabiliyoruz arkadaşlar.
Trippi Troppi. Troppa Trippa.
Bence o yüzden rebirth atın. Harbiden.
Zebra Zubra. Zebralini. Zip zip zebra.
Aa.
Zebrocini.
Dur bir dakika, ben eski dünyaya birden gideyim. Nerede çölüne seyahat ediyor.
Ha. Ben bu dünyada ha, almışım mı? Ha, almışım. Ben onu almamıştım ya. beş K istiyordu, ben almamıştım. Valla lan ne oluyor? Kaldık burada. Abi. Heh, geldi geldi okyanus. Ben zebra zebra istemiyorum ya.
Ta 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 ta. Sahur.
Ha, bunun da bir tane rebith de vardı, onu da atmıştım. Ya iyi bir şey yok mu ya? Aa, orka var. Orkalero, orkala, Scarpa Bianca. Aa bende. Dur bir dakika, bir tane çark vardı ha. Ha, hazine. Şunu kese açabilir miyiz lan sandığı?
Oi oi oi. Boburito bondito.
Ha, şunu alalım. Oha. Oh, nom, nom. Ben kafana bir tane sıkarım lan silahımla. Adam alırsın. Al sana.
Capu capu cappuccino assassino.
Oha, ben de Cappuccino birliğinden oldum lan. Nasıl oldu lan bu? Bende var ya iki tane. İki tane çıktı daha demin şansa. Ya ben ne yapayım ya? Hı. Olmaz ya. Ya Allah aşkına ya. Bu ne? Central Nükleer. Ha, iyi. Şimdi Bir dakika, şimdi kılıçlarımız bir kılıçlarımız çok keskindir kardeş. Trilyonluk şey yok mu ya yumurta? Ben onu açacağım. Bunların hala açmak istemiyorum. Ya yere yere. Ya sil ya şunu çöp et sil. Neden aldım ben? Benden çekilir misin kardeşim? Ne? Ya orkalero orkala neredesin lan? Gel lan buraya. Sen var ya orkalero. Orkalero orkala bıçakları ayakları her yerini keseceğim lan seni. Pişireceğim lan seni. Pişireceğim lan, pişireceğim, pişireceğim. Hayvan herif, pişireceğim. Lan ne oldu bu? Bana bir şey yaptı bu. Oh.
Orcalero, orcalà.
Scalpa Bianca. İşte bu. Hep. Oğlum neden lan? Hı.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
Ablap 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 ablap. Nerede lan yeni bölge? Yani ya biz yeni bölgeye uçarak gidiyoruz. <laughs> Ya buz yerine geri döndük ya. Ben buradan kurtulmak istiyorum. O yüzden kardeşim seni keseceğim. Ya bu yerden nefret. Lan benim babam neden nasıl geldi lan buraya? Onu keseceğiz. Çöl yerinde değil miydi ya benim babam ya? Babamla hiç anlaşamıyoruz ya. Bu ne lan? Ben bunu istiyorum. Oha. Oo.
Lesbinino bombondino.
Ya ben domuz olmak istemiyorum ya. Benim günahım neydi domuz oluyorum? Bu ne lan? Tövbe bismillah. Bu ne? Çiçer. Ne diyor? Ha, ha, al. Ne oldu şimdi? Anlamadım tüccar. Tüccar. Ha, beş K burada. Yakalamıyoruz. Ya bize saldıranları keseceğiz ya biz. Hı hı. Aa! Lan burayı da mı takabiliyor muyuz? Oo. Başka ne şeyler vermiş ha. Ne diyor? İki tane aynısından mı vermiş?
Frigo camelo, buffo fardello.
Frigo kamel olduk ya bir de. Ben döverim ha ben. O kadar da fazla olmuyor. Dur canımız yenilse. Hı. Gel lan. Benim kafam hiç ben yanlış yere giriyor. O zaman arkadaşlar burada da videomuz sonuna geliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.